Durum iç açıcı değil. Ve bu iyiye de gitmiyor. Ve gitmeyecek. Ne zaman tevbe edersek, Allah'a dönersek, karımız, kızımız, çoluğumuz, çocuğumuz namaza başlar. Bu namazsızlık, imansızlıktan sonra gelen bütün uğursuzlukları getiriyor memlekete. Ondan sonra tesettüre riayet edilecek, haremliğe, selamlığa riayet edilecek. Oho, herkes kürek gibi o onun elini tutuyor, onunla dans ediyor, o onu şey ediyor. Bütün başörtülüler, başörtülüler. Ondan sonra başörtülüler feminist olmuş. Bu ayet kadınlara haksızlık ediyor. Kur'an'a söylüyor, başörtülü. Başörtülü kadın Kur'an'a söylüyor. Kur'an'a söylüyor. Ebu Zeyd kafası. Kur'an söylüyor. Nice başörtüler, isimlerini vermeyeyim kadınların. Etkili etkisiz, yetkili yetkisiz. Ayetleri diyor ki bu ayetler olur mu ya? Kur'an'a diyor söylüyor. Hadisleri tümden. Böyle hadis olmaz. Biz reddediyoruz. Allah da seni reddediyor kardeşim. Ben ne yapayım şimdi? Herkesin keyfi kaçacak. Kimse bundan sonra öyle huzurlu şekilde yiyip içip yatamayacak. Tamam mı? Memleket sıkıntıdadır. Ve önümüzde kara bulutlar var. Daha neler biliyorum? Söyleyemiyorum. Söyleme mezun değilim. Ama siz kendi evinizin kapısını süpürmeye bakın. Şu anda etkilileri, yetkilileri değiştirecek gücümüz yoksa Allah'a sığınalım. En azından şunu diyelim. Ya Rabbi, bu bidat ehlinin, ehl-i sünnet düşmanlarının, kadın erkek bilmem ne feministlik savunanların, hem de başörtülü, namazlı, abdestli, hacı ömreci olanların yaptıklarından, konuştuklarından, dinimize yaptıkları, verdikleri zararlardan sana sığınıyoruz. Biz bunlardan beriyiz, asla razı değiliz. Sen de şahit ol ya Rabbel Alemin. Bize de bu süfeha yüzünden azap etme ya Rabbi. Amin. Böyle diyelim bari, bu duayı bu şekil yapmaya bakın. Allah'a sığınalım.